Bugün üç Mart iki bin yirmi dört Pazar günü İnanç Lojistik Grubu adına Eren Bülbül kardeşimizi ziyarete geldik. Şehidimiz Eren Bülbül bu bölgede doğdu, büyüdü. Evi hemen şu arkada gördüğümüz mavi çatılı olan, şimdiki yeni evi ise öndeki,
Oğlum oraya da gidip çekebilirsin oğlum.
annesi burada.
Oraya da gidip orada da çekebilirsin oğlum.
Eren burada babasının yanında, annesi onu bir dakika bile yalnız bırakmıyor. Burada askeri personellerimizin, halkın Eren'e bıraktığı hediyeleri görüyoruz.
Çok var oğlum evde çok. Çanta çanta Eren'in Eren'e bırakılan hediyeleri var evde oğlum.
Eren'e iyi ki varsın Eren deyip videomu sonlandırıyorum.